Evet, kötüsüyle iyisiyle bir yılı daha geride bıraktık. iki bin yirmi bir de bitti arkadaşlar. Nasıl geçti diye ben Twitter'dan sordum. Bir cümleyle özetlemenizi istemiştim. Siz de isterseniz iki bin yirmi bir yılı nasıl geçti sizin için bir cümleyle yorumlarda özetleyebilirsiniz. Ve aslında Brezilya'daki favela kültürüyle alakalı bir video hazırlamak istiyordum. O podcast gelecek, merak etmeyin. Ama dedim ki yeni yılın ilk gününden kimseyi germeye gerek yok. O yüzden böyle biraz daha kafa dağıtmalık sohbet tarzında bir podcast kaydetmek istedim. Yeni yıla farklı farklı giriş şekilleri var tabii ki. En çok merak edilen de yeni yıla hunharca giren şu arkadaş.
Beş, dört, üç, iki, bir. iki bin yirmi ikiye girdik lan! Lan oğlum! iki bin yirmi ikiye! Lan oğlum! iki bin yirmi ikiye girdik lan! Lan oğlum! Lan! iki bin yirmi ikiye girdik! Lan! Lan oğlum! iki bin yirmi iki! Lan! Lan oğlum! Lan oğlum! iki bin yirmi iki! Lan oğlum! Ay, çok önemli bir şey oldu! Çok önemli bir şey oldu!
Evet, bu yıla da böyle girmeyi tercih etmiş. Her yıl abi iki bin on sekizden beri her yıl Yiğit video atmış mı diye Instagram'da dolaşıyorum. Artık hayatımızın bir normal haline geldi. Valla ben yine Kadıköy'deydim. Çok güzel insanlarla tanıştım. Buralar her zamanki gibi doluydu. Galiba hayatımda ilk defa Acun'un programlarından herhangi birini izlemeyerek yılbaşına girdim. Elbette özel bir gündeyiz ve size önerim, eğer bir şeye başlamak istiyorsanız bir iştir, öğrenmek istediğiniz ama uzun vakit alacağını düşündüğünüz bir şeydir, mutlaka bugün başlayın. Çünkü tarih tutması çok kolay olacak. Mesela ben İngilizce günlük yazmak istiyordum ve aslında bir sürede yazdım ama devamlılığını bir türlü getiremiyordum. Mesela bugün ona başlayabilirim. Yine bir hedef koyabilirsiniz kendinize hayatınızla alakalı. Onun yanı sıra hala kar yağmadı İstanbul'a. Gerçekten çok üzgünüm. Karın getirdiği sessizliği çok özledim ve yılda bir iki defa görebiliyoruz biz İstanbullular olarak. Tabii yeni yıl eventlerinden Berk Keklik de bir video paylaştı. Onun videosu da çok iyiydi. Bu araya bırakmak istiyorum.
Evet sevgili sayın yolcular, Duraktan Durağı'nın yılbaşı özel programına hepiniz hoş geldiniz. Bir sonraki durağın varmadan beş
Aslına bakarsanız iki bin yirmi bir, iki bin yirmi kadar böyle felaketlerle dolu bir yıl değildi. iki bin yirmiyi hatırlamak bile istemiyoruz. Ama yine de şöyle bir geçmişe baktığımız zaman dolar kuru, enflasyon, yangınlar, dayılarla yapılan sokak röportajları ve A Haber'in yaptığı uzaydan gelme haberler. Sinir bozucu şeyler tabii ki oldu ama iki bin yirmi yüzünden beklenti o kadar çok düşmüştü ki bence ortalama geçti iki bin yirmi bir. Şimdi yeni yıl için bazı şeyler söylemek istiyorum. Farkındayım, bulunduğumuz şartlar itibariyle ümitsiz bir bakış açısı var hayata karşı genel olarak. Ama şöyle bir şey de var, genel bir aksiyonsuzluk durumu. Ne demek istiyorum? Herkesin hayalleri var, hedefleri var. Hatta hayali hedefi olmayan insanlarla da tanıştım. Özellikle gençler arasında ve bu beni çok üzüyor. Çünkü benim çocukken imkansız bile olsa, büyüdüğümde de bunlar devam etti.
Bir sürü hayalim vardı. Çünkü hayal kurmak bedava ve bizi diğer hayvanlardan ayıran en temel özellik bu. Bizim bilişsel yeteneklerimiz var. Bir ağaç kakanın gagasıyla beraber üzerine yoğun mesai harcayıp ağaca sanat eseri işlemesini bekleyemeyiz. Çünkü ağaç kakan yalnızca içgüdüleriyle hareket eder. Ama biz hayal edebiliriz hayatın her alanında. O yüzden en başında ümitsiz, hayalsiz ve hedefsiz olmamak gerekiyor. Bunları aştıktan sonra aksiyon durumu var. Bakın arkadaşlar, hayattaki her şey bir aksiyon almayla gerçekleşir. Hepsinin başı budur. İnsan ilişkilerinden tutun bir ticari başarıya kadar. Şimdi mesela dışarı çıkalım, insanlara soralım. İnanılmaz idealleri, hayalleri olan gençler vardır. Mutlaka vardır. Senin de var, farkındayım. İyi de bunun için ne derecede aksiyon aldın ve neler yaptın şu ana kadar? Gerçekten kalbinin sesini dinle. Ne kadar uğraştın o çok istediğin şey için? O şeye istediğin kadar emek verdin mi? İşte bunlar önemli sorular. Atıyorum İngilizce öğrenmek istiyorsun. Ben de bunu yapıyordum ya. Her sabah kalkıyordum, diyordum ki abi ben İngilizce öğreneceğim. E Enes, ne yaptın bugün? İngilizce öğrenmek için herhangi bir aksiyon aldın mı? Hayır, almadım. E, ama ama çok istiyorum ya İngilizce öğrenmek. Evet, çok istiyorum. Öyle olmuyor işte. Aksiyon alman lazım. Ve ne yaptım? Geçtiğimiz günlerde dedim ki bu böyle olmayacak. Defterimi, kalemimi aldım, kendime bir rota çizdim ve şimdi gerçekten de İngilizcemi geliştirmeye başladım. Anlayacağınız şunu söylemeye çalışıyorum. O kızı çok mu seviyorsun? Evet, o kıza açıl dostum. O ticari işe girecek misin? Evet, o ticari işe gir. Başka bir ülkeye mi gitmek istiyorsun? O zaman araştırmaya başla. Elbette bunlar bir plan program içerisinde yapılacak ama sen zaten anlatmak istediğimi anladın. Asıl mesele çok istemek ya da çok düşünmekten ziyade aksiyon almaktır. Bugünlük benden bu kadar dostlar. Yeni yıl hepinize mutluluk, sağlık getirsin. O zaman yarın tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.